Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum. Herkese selamlar, saygılar. Borsa hissemizde beraberiz. Arkadaşlar şu şekilde grafiğe baktığımızda hala yatay seyrine devam etmekte. Ama yukarıdan da pardon aşağıdan da baktığımızda M A C D'nin e, hafiften eksi anlamdan sıfıra doğru yürüyüşünü görmekteyiz. E, bu zaten yeşil mumlar olarak gözükmekte. Salı gününde pazartesiden gelen bir e, salıya doğru, yanlış yerim gözüküyor. Aynen. Salı günü de zaten bu sinyallere devam etmiş. M A C D'nin mumları hafiften koyu sinyallerini yakmış arkadaşlar. E, bura bir bekleme noktası. E, takip edeceğimiz, takip edeceğimiz destek direnç noktalarından bahsedeyim sizlere. Gene e, değişen bir şey yok aslına bakarsanız. Yaklaşık olarak altı yüz yirmi üç ve altı yüz noktası bizim için önemli bir destek hattımız. Kırılması gereken ilk direncimizden bahsedersek ise yaklaşık olarak sekiz yüz yirmi e, sekiz yüz on bandından bahsetmek e, gerekli arkadaşlar. Ve sonrasında gelen zaten e, şöyle kapattığımızda dokuz yüz onlu bantlar var arkadaşlar. Buralarda zaten e, şu direnç kırılmadan oralar e, konuşmak fazla gerek yok. E, M A C D'nin de bu şekilde olumlu davranışını görmekteyiz arkadaşlar. Ama herhangi gelen bir al sinyalimiz yok. Hala satın e, devam ettiğini e, görmekteyiz. E, bakalım, izleyeceğiz, göreceğiz arkadaşlar. E, dikkat edelim dediğim gibi şu söylediğim direnç e, ve destek noktalarına. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.